Sivas yöresinde yetişen bir ot türü olan madımaktan madımak çorbası yapacağız. Malzemelerimiz madımak, baharatlarımız kimyon, karabiber, tuz, pul biber, domates salçası, biber salçası, sarımsak, soğan, bulgur, tereyağı, kemik suyu yapacağız. Kemiği haşlayacağız, yine kemikle beraber pişecek ve yine Sivas yöresine ait bir pastırma. Şimdi malzemelerimizi doğrama aşamasına geçeceğiz. Önce soğandan başlayacağız. Soğanlarımızı doğradıktan sonra tenceremize önce tereyağını, sonra pastırmaları yine ince ince. Evet, sarımsaklarımıza yine ince ince. Madımağın püf noktaları yöresine göre değişir. Tabii ki öncelikle madımak otunun taze olması, yani halk tabiriyle kocaması derler. Kocamaması için, geçmemesi için biraz daha taze olduğunda daha nazik ve lezzetli olduğu söylenir. Tabii ki biz bunu annelerimiz, ninelerimiz bunu daha iyi yaparlar. Daha iyi onların tarifleri üzerinden biz de tabii ki yola çıkıyoruz. Şimdi doğrama işlemlerimiz tamamlandıktan sonra yapım aşamasına geçeceğiz. Evet, öncelikle tereyağımızı bir tencere içerisine koyuyoruz. Daha sonra soğanımızı biraz kavurarak, soğanlarımız biraz kavrulduktan sonra pastırmamızı ekleyeceğiz. Biber salçamız, domates salçamız birer yemek kaşığı yeterli olacaktır. Kavrulduktan sonra salça ile beraber pastırmada sarımsaklarımız ilave ediyoruz. Bir taraftan kemik suyumuz haşlanmakta. Kavrulma işlemi tamamlandıktan sonra kemik suyumuzu verelim. Kemik suyunu, evet, Kemiklerden de birkaç tane içine bırakabiliriz. Çünkü Sivas yöresinde genelde kemikle beraber pişirilir. Kemiğin yine tadı geçsin diye. Evet. Şimdi madımağımızı evet çorba harcının içerisine bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi baharatlarımızı bir miktar karabiber, bir miktar kimyon, yine isteğe bağlıdır. Biz daha çok lezzet verdiğini düşünüyoruz. Biraz pul biber ve tuzumuzu ekleyerek kaynamaya bırakıyoruz. En son kaynayan çorba harcının içerisine bir kase bulguru, hem un görevi görecektir, bağlama yapacaktır onu. Yaklaşık bir, bir saat kısık ateşte kaynadıktan sonra servise hazır hale getirilecektir. Evet, kapağını kapatarak yaklaşık bir saat pişmesini bekleyeceğiz. Bulgurlar şişti, çorba kıvamına geldi. Dediğim o bağlama görevini yaptı. Çorbaya yoğunluğunu verdi. Kasemize koyarak servise hazır hale getireceğiz. Piştikten sonra gördüğünüz gibi soğanı yine belli oluyor, pastırması, baharatları gördüğünüz gibi bulgurlar şişti, çorba kıvamına geldi. Yoğun bir çorbadır bu çorba. Böylece servise hazır. Afiyet olsun.